Vallahi dayanamadım. Hemen gerisini anlatmak istiyorum. Vezir korkudan koşa koşa yaşlı dericinin yanına gelmiş. Ne olur demiş, ne konuştuğunuzu anlat. Derici anlatırım ama bir kese altınını alırım. Tamam demiş vezir. Padişahın demiş padişah olduğunu nasıl anladın? Onun giydiği deriyi kimse giymez demiş. Peki sana demiş altılarda ne ettin diye sordu. Yazın çalışmadın mı? Kış günü ne yapıyorsun dedi. Ben de yaz kış çalışmayınca karnımı doyuramıyorum dedim demiş. Peki demiş er kalkmadın mı diye sordu. Çoluğun çocuğun var mı diye sordu. El alem aldı dedim demiş. Peki bir kaz göndersem yolar mısın? Ne demekti? Bir kese altın daha alırım demiş adam. Vermiş vezir. Ondan sonra da dönmüş demiş ki bunu da sen bul. Hikayemizi beğenmişsinizdir umarım.